Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sadece yumruk ile Bedwars oynuyoruz. Evet Emre, nasılsın, iyi misin? Bridge yapmamız tabii ki serbest. Van da gidebiliriz.
İyiyim kanka.
İstersem God Bridge yaparım. Evet.
Kanka ben banlarsam açtırtmıyorsun.
Dur dur, kılıç yok, kılıç yok.
Bende de kılıç yok. Biz böyle dalmayacaktık.
Bir anda kılıçla vuracaktım. God Bridge'den sonra böyle bir eski şeye döndüm bir anda. Kılıç var gibi geldi ama yok.
Ben kılıcı direkt üst slota attım kanka. Bugün Fireball'la.
Fireball yok diye kimse bir şey dememiş. Oy! Oh!
<laughs>
<laughs> Seni uçurdum, adama vurdu, pas attı bana. Bak İbrahimovic böyle rövaşata çekiyor işte.
İbrahimovic'ten de öteydik oğlum. Gel lan buraya. Of of.
Oy.
Rekte bak.
Dur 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 geldim. <gasps> Kapattım burayı.
<laughs> Kanka kır beni. Lan diğeri geliyor. Dur ben diğerini engelleyeyim. Diğerini attım.
Dur rekt atıyorum. <gasps> Oh, <laughs> aşağı attım.
Arkadaşlar bu arada en, en çok kill alan kazanır. Yanlışlıkla kılıç kullanırsak bir şey olmaz herhalde ya. Değil mi?
Yani olmaz da ben hep atıyorum kanka bunları.
Kanka bunları T N T alıp hediye edin. Bu video çok eğlenceli olacak.
Arkadaşlar bu videoya aynen bu video bayağı bir eğlenceli olacak. Bunların hiçbir şeyden haberi yokken şöyle ben kaçmaya çalışayım.
Kanka gelsene.
Evet. Evet kaçtım kanka, base'e geri geliyorum.
Kanka gel de fireball alak şunların ağzına. Fireball alayım mı? Çabuk gel, çabuk gel.
Kanka üç kere öldürdüm onları.
Kanka geldi. Ağzına sıçtım sen. Kanka beni öldürüyor. Kanka.
A
Abi abi abi, abi suri.
Arkadaşlar bir dahaki videoda büyük ihtimal ne yaparız ya?
otuz bir çekeriz. <laughs>
Emrullah God Bridge yapsana yana.
Yapayım mı uzun zaman sonra?
Hatta dur ben hazırlayayım, ben hazırlayayım, ben hazırlayayım. Geç.
Sen hazırlamasını yaptın, ben bir yapı gat bir değil mi?
Hadi özel çekin.
Helal.
Buraya şifre gelecek.
Ya of ya, bitti ya. Düş lan aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Ben onu yolladım.
Direkt buradan ortaya gidiyoruz.
Lan sen nasıl çaldın kilimi?
<laughs> Adamın üstüne atladım kanka.
<laughs>
<laughs> Dur o zaman dur acele basayım ki. Acele basarsak aynı.
Daha hızlı vuralım.
Aa <laughs> düştüm.
Hey. Acelenin yanında hız iksiri de alalım ki. Bize dokunamasınlar. Ananı satayım, ben de öldüm.
Harbi misin?
Evet. Ya kanka çok güzel benim peki ya. Sana da vereyim mi video sonrasında?
Anasının avradını bilmem ne yap. Oynayabiliyor muyum?
<laughs>
Ben sünnetçi olacağım.
Kanka burada fireball çok işimize yarar.
Sünnetçi olacağım.
Arkadaşlar diğer videoda da Minecraft ama ay Bedwars ama A demek yasak.
Oha çok sıkıntı. Aa.
Mesela kanka ya da küfür etmek yasak.
Aa. <laughs>
Böyle yasaklı videolar gelsin mi?
Oh gidiyorum ben, gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Oğlum C P S açtım ya.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere.
Ya kırıldık. Mahmut. Mahmut.
Ha.
Ne oldu?
Burada benim pekimdeki anime kızları gözükmüyor ya. Neredesiniz? <laughs> Haha geldiler. Haha.
Hadi.
Arkadaşlar bir dahaki videoda T bir iş edit atalım mı? Bir T bir iş videosu gelir. Ne diyorsun?
Olur kanka. Ah be, oha.
Oha!
Utanmasa clutch atacak.
<laughs> Clash videosu gelir arkadaşlar. Oha yumruk da dövüyor adam, psikopat. Lan sen abi. Aa! Bu son partımız olsun.
Lan ben.
Bununla da kazanmayı bir deneyelim. Şey atamıyoruz. Yatak kapatalım. E, yatağımız kırılacak şimdi. Bakalım ne bok yiyeceğiz.
Ya oğlum. Video bitti, hadi dağılın. Dağılın lan.
Videoyu kapat.
Hala ne bakıyorsunuz oğlum? Lan ne ben kapatıyorum videoyu, sen çekiyorsun ya. Dağılın lan orospu.